Berk'le görüşüyorsun. Daha geçen şey yaptık. Geçen yeni eve geçti Berk ya. İlk defa kendi evine geçti. Taşınma şeyi vardı. Benim işlerden soramadım nasıl gidiyor diye bir sorayım. Abi kendi evine ilk defa taşınmak çok stresli bir şey. Bilmiyorum, ben çok stres olmuştum. Yani benim için, ben bunu daha önce de konuşmuştum. Benim için ev şeydi abi. Buzdolabıydı abi benim için. Şey çok yani eve yani kendi şeyime hani bağımsızlığımı yani evet yeni eve geçtim. Kendi başıma yaşıyorum. Cihazı buzdolabıydı. Yani buzdolabı aldığımda evet teknik olarak oradayım artık. Hani bu oydu benim kafamda ve buzdolabı aldığımda yani kafamda oydu. Çünkü şöyle bir şey düşünüyordum. Yani koltuktur, carttır, cüttür, annenin evine gider yani ailenin evine gider veya arkadaşın evine gider. Onda şey olur. Buzdolabı gitmez. Buzdolabı öyle bir şey değil yani. Buzdolabı çok böyle alıp satabileceğim bir şey değil. Hani o tam şey yani. This is it. Hani bu son adım. Yani evet, buzdolabı senin abi. Zimmetleniyor üzerine yani seneler boyunca. Buzdolabının düştüğü yere evi kurdum ben. Ya benim için buzdolabıydı abi şey olarak hani o korkutucu adım. Ha, ondan sonra ben çok şey olmuştum. Hani ondan sonra rahatlıyorsun. Şey akışının geliyor ama ya şey çok zor. İlk hem işe başladığın ilk 3 ay hem de kendi yaşamaya başladığın ilk 3 ay çok farklı. Öyle diyeyim. Mesela işe ilk başladığınız 3 ay eve gelip uyursunuz sadece. İptalsiniz. Ne yaparsan yap, ne kadar enerjik bir insan olursan ol, ilk 3 ay ağzına sıçılıyor. Ne oluyor anlamıyorsun var ya. Hani gidiyorsun, dönüyorsun ve memur oluyorsun, dedem oluyorsun. Direkt geliyorsun böyle uyuyakalıyorsun böyle koltukta. 3 aydan sonra çok rahatlıyorsun bu arada. Yani vücudun alışıyor. Hani eski tempona geri dönüyorsun da ben 3. sınıfta çalışmaya başladım evet. Yani o 3 ay çok yani eski tempona 3 ayda varıyorsun. Tam full performansla. 3. sınıf ilkokul, yok üniversite. Güzel ama yani yaz işi mi? Yok. Microsoft. Bayağı full time. <laughs> Korpa moment. Allah'ım gökten prodüser iş bulsam artık. İnşallah abi. Pratik yapmıyoruz. Yaparız. Hollanda'da kalıyordu. Berk mi? Yok. Hollanda değil. Türkiye'de. Bayağıdır Türkiye'de. Hem okul hem iş nasıl gitti? Gitmedi abi. Çok zor gitti. Yani dediğim gibi hayatımda en yorgun hissettiğim dönemler o dönemde. YouTube'u o zaman bıraktım zaten. Kafi dediğim dönem o dönemde. Emelci evet.
Greyfurt biliyorum ama bunu düşündürdüğün için geliyorum buraya. O zaman YouTube'da kazancım var mıydı? Vardı da. Yani yine de değecek bir kazanç değildi. Verdiğin emeğe aldığın paraya göre çok şey bir şey değildi bence. Hak eden bir şey değildi. Bir de yani sıkıyordu abi. Elinde sonunda YouTube çok yorucu bir şey. Ben Twitch'ten hala kesinlikle çok daha yorucu bir şey olduğunu düşünüyorum YouTube'un. YouTube'a çok büyük saygım var YouTuber'lara. Yani YouTube ya Twitch'te mesela en azından şöyle bir şey yapabiliyorum ben. Ben biraz daha Twitch'i iş değil de eğlence için yaptığım için şey kavramı bende biraz daha değişik. Yani kapattığım zaman kapatıyorum Twitch'i. Yani kapattığım anda Twitch'i şeye dönüyorum. Yani yayıncılığı direkt kenara atıp kendim başka şey yapabiliyorum. Twitch'te başka bir yayın açabiliyorum, izleyebiliyorum ve bu yayını izlerken hani evet aa güzel fikirmiş deyip şey yapabiliyorum ama 7/24 onu aramıyorum. YouTube böyle değil abi. YouTube'da şey çok zor. YouTube'da 7/24 şeye bakıyorsun. Ulan bu herif algoritmayı nasıl yapmış, ben nasıl yapabilirim, nasıl geliştirebilirim, her şey content oluyor. Paso istatistik kovalıyorsun, paso daha yenisini şey yapıyorsun. Yani çok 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 zor bir şey. Bilmiyorum, bana çok zor geliyor. Burnout oluyorsun. Çok rahat burnout oluyorsun. Hemen abone olun.